Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere güzel bir uygulama tanıtacağım. Güzel mi dedim? Pardon. Pat! Bomba gibi bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçenlerde de size bu uygulamayı tanıtmıştım. Uygulamamızın ismi Money Whale. Bugün size bu uygulamanın sırlarını, kodlarını vereceğim arkadaşlar. Verdiğim kodu girerek daha fazla leveller atlayıp hızlı daha fazla para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar internetten para kazanılmaz demeyin, kazanılıyor. Çeken arkadaşlarımız da var. YouTube'dan bu Money Whale uygulamasını araştırarak arkadaşlar kim ne kadar para çekmiş, kim ne kadar kazanmış görebilirsiniz. Birazdan da bir ay içinde kazanılan paraları size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an e, oyunumuza girdik. Oyunumuzun ismi Money Whale. Arkadaşlar uygulamamızı size geçen gün tanıtmıştım. Bakın şurada sol yukarıda arkadaşlar şu bölümde bonusunuz var. O dakika dolduğunda bonus para veriyor size. Yani şu paradan veriyor. Oyun parası arkadaşlar. Gerçek parayı da tanıtacağım. Arkadaşlar şimdi size ilk bir şey daha göstereyim. Oyundan kazanılan paralar ve çekilen paraları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle giriyorum. Bakın iki bin sekiz yüz seksen beş nokta yirmi iki lira kazanmış bu arkadaş bir ay içinde. Çektiği para da iki bin beş yüz seksen bir T L değil arkadaşlar, bu arada dolar, bilginizde olsun. Onu da göstereceğim size. Dolar üstünden uygulama. Evet mesela bakıyoruz, onun altındaki arkadaş dokuz yüz elli beş dolar kazanmış. Onun altındaki üç yüz otuz iki. Hep görüyorsunuz böyle. Arkadaşlar bir ay içinde ya hiç yoktan sonra yüz dolar kazansan arkadaşlar sekiz yüz lira para. Hanene katkı ya, bir şey yapmayacaksın. Oyun arkadaşlar bu. Şimdi şöyle size ben tekrardan bir oyunumu açıklayayım arkadaşlar. Bakın şurada store bölümü var arkadaşlar. Store'a giriyorsunuz. Buradan hayvan alıyorsunuz. Mesela buradan iki tane hayvan ben aldım sekiz levellik. Bu sekiz levelleri birleştiriyorsunuz. Aynı olanlar arkadaşlar bu dokuz level oluyor. Bunları level atlatıyorsunuz. Benim normalde levelim arkadaşlar bakın burada on dört gözüküyor ama on dört değil. Onu da şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bakın aşağı iniyorum. Benim normalde levelim arkadaşlar bu. yirmi bir levelim ben. Kangaroyum ben. Normalde on yedi şey on beş levelden açılıyor benim yirmi bir level olmam için. Arkadaşlar şimdi siz uygulamayı ilk indirdiniz. Telefonunuzda uygulama ilk indi. Ekrana geldi. Uygulamayı yükledikten sonra arkadaşlar ekrana bir kod bölümü gelecek, tamam mı? Hani şu kısma bir kod bölümü geliyor. Kod girin diyor. Oraya gireceğiniz kodu şimdi söyleyeceğim. Açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. <clears throat> O kodu bir yere not alın.
Uygulamayı indirip girdiğinizde o kodu girin arkadaşlar. Her on levelde bir, yani bakın şu on dört ya, bu yirmi olduğunda arkadaşlar onu girdiğinizde eğer yirmi sent kazanıyorsunuz, kırk sent kazanacaksınız. Bu kod özel kodlar arkadaşlar bunlar. Hani bakın ben kazandığım para burada arkadaşlar. iki nokta sıfır yedi dolar arkadaşlar. Ben girmiyorum bu oyuna. Niye girmiyorum? Benim bir önceki videomda arkadaşlar ben bir site gösterdim. Site daha hızlı para kazandırıyor. Çoğunlukla o sitedeyim arkadaşlar. Bir önceki videomun linkini koyacağım buraya. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O uygulama çok güzel para kazandırıyor. O şey, o site çok güzel para kazandırıyor. O siteye girip arkadaşlar oradan da daha fazla kazanabilirsiniz. V I P üyeliğini falan anlattım. Oradan da para yatırmıyorsunuz hiçbir türlü. Ne bu oyuna ne öbür oyuna. Arkadaşlar ben size para yatıracağınız oyunları vermem. Ben size kazandırma taraftarıyım. Kazanacaksınız arkadaşlar. Kaybetmek yok. Neyse arkadaşlar. O uygulamadan çok fazla para kazandığım için arkadaşlar çoğunlukla oradayım. Orada altın sikkeler var. E, çark çeviriyorsunuz arkadaşlar. Benim altınım bittiği zaman otuz dakika sonra tekrar yenileniyor altınlarım. O otuz dakika arasında buraya gelip bunu oynuyorum arkadaşlar. Bu oyun da güzel. Bundan da para kazanıyorum. Yani kazandım değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekilen paraları gösterdim ben size buradan. Arkadaşlar şuraya gelin. Burada hakkınız var. Mesela şu yukarıda draw yazıyor. Draw'a geldiğinizde buradan çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada beş tane bonusunuz oluyor. Her gün beş defa çeviriyorsunuz. Arkadaşlar oyunun amacını geçen size anlatmıştım. Bir daha anlatayım. Anlamayan arkadaşlar var. Arkadaşlar şu, siz her beş levelde bir atlar. Bakın ama bu kodları girmezseniz arkadaşlar, benim verdiğim kodu girmezseniz kod on iki yirmi beş iki yüz elli altı. on iki yirmi beş iki yüz elli altı. Oyunu yüklediğiniz an ekrana gelen bölüme bu kodu yazacaksınız. Kod yazıyor. on iki yirmi beş iki yüz elli altı. Bu kodu gireceğiniz arkadaşlar. Bu kodu girmezseniz, reklam derseniz ekrana bunlar da gelse arkadaşlar para kazanamıyorsunuz. Şimdi bu uygulamayı yüklediniz. Doğru mu arkadaşlar? beş level oldunuz. Tık ekrana bu Yunus balığı geliyor arkadaşlar. Ekrana dediğim burada bir kutunun içine geliyor. Sana beş dakikanın on beş dakika arasında kalıyor bu ekranında. Bu geldiği zaman arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela benim şu an param yetmiyor. Ben buna bastığım zaman bana diyor ki bakın video izle. Şurada hakkınız var. Günlük on beş tane mi on iki tane mi ne hak veriyor, benim dört hakkım kalmış. Ben onun gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar buraya bastığınız zaman, reklam izlediğiniz zaman arkadaşlar işte size para veriyor. Reklamdan veriyor arkadaşlar oyun. Ha, level atladıkça da veriyor. Belli levellerde dediğim gibi on levelde bir veriyor para. Arkadaşlar neyse orayı da geçelim. Burada eviniz var arkadaşlar. Hani şöyle göstereyim. Ben bunu buraya atmak istedim. Bu arkadaş burada duruyor arkadaşlar. Burada bekliyor. Öyle bir güzel yanı var. Buradan işte arkadaşlar şurada store var. Buradan hayvanlarınızı çöpe atabilirsiniz. Bakın ben bir tane atayım mesela. Bu çöpe attıklarınızda nereye işliyor onu hemen göstereyim arkadaşlar. Confirm dedim. Buradan yukarıdaki e, Ranking'e giriyoruz arkadaşlar. Ranking'e girdim. Bakın şu en solda gold var. Gold'a geldiniz. Bakın arkadaşlar burada milletin bozdurduğu kadar şeyler var. Görüyorsunuz mu? Millet neler kazanmış bu oyunlardan, bak kazandığı paralar.
Neyse arkadaşlar. Home diyor işte buraya gelirsiniz arkadaşlar, burada sizin kodunuz var. Bakın şu insive, e, invite friends dediği yerde e, sizin bağlantı linkiniz var. Bunu arkadaşlar arkadaşınızla paylaşın. Arkadaşlarınız bu uygulamayı yüklediği zaman siz para kazanıyorsunuz. Bak gerçekten. Hem oyundan kazanıyorsunuz hem de arkadaşlarınıza dağıttınız. Mesela elli arkadaşınıza dağıttınız arkadaşlar. sıfır nokta iki sent veriyor. Tamam mı? Yani iki sent veriyor. Yani dolar üstünden hani şöyle diyeyim, yirmi kuruş Türk lirası mesela desek yirmi kuruş, onlara da yirmi sent anlamında geliyor. Arkadaşlar yirmi sent veriyor. yüz kişiye verseniz yirmi dolar yapar arkadaşlar. yüz kişiye paylaşsanız kodu. O yüzden ben size buraya paylaştım arkadaşlar. İşte gösterdim bu bölümü. Burada da arkadaşlar paranız var. Parayı nasıl çekiyoruz? Tıkladım. Arkadaşlar on dolar para çekme özelliği var. elli, yüz, iki yüz arkadaşlar. Buradan para çekme şıkları banka hesabına arkadaşlar. Havale, ev. İşte öyle banka hesabınıza çekebilirsiniz. Oyunlarınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şey, mesela Paribu var. Biliyor muyum, biliyor musunuz? Bilmiyorum arkadaşlar. Paribu hesabınız varsa arkadaşlar Paribu hesabını da çekebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kodu da bırakacağım arkadaşlar. Oyunu yükledikten sonra ekrana gelen o kod bölümüne kodu girmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa paranız gelmez. İlk on leveli atlattıktan sonra arkadaşlar e, hani şuradaki hayvanlar ilk on levele geldiği zaman arkadaşlar paralarınız şırıl şırıl akmaya başlayacak. İyi günler dilerim arkadaşlar. İnşallah günleriniz güzel geçer arkadaşlar. Güzel paralar kazanırsınız. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler.